Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşler, talak boşanma bölümü ile inşallah devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ila sebebiyle ayrılma. Li'an sebebiyle ayrılma. Peki bu li'an sebebiyle nasıl oluyor? Hepsini anlatıyor inşallah. Faslun, bu fasıl ve izâ ramer raculu zevcetehu bizine diyor, şayet bir erkek hanımına zina iftirası atarsa fealeyhi haddul kazfi, o erkeğe kazıf haddi vardır. İftira cezası, iftira haddi. İlle ancak en yutimmel beyinete ev yula'ine. Ey yutimmel beyinete, ancak yani ne yapar? Ya şahitleri getirir. Şahitleri yani e, açıklar, onun zina yaptığına dair açı delilleri getirir. Veya ev yula'ine veya li'an yapar. Peki li'an nasıldır? Feyekulu indel hakim, hakimin yanında erkek ne diyecek? Fil cami'i alel minberi fi cemaatin minen nasi. Fil cami'i toplu yerlerde, alel minberi minberin yanında yani minberde, fil cemaati bir de cemaate, minen nasi insanlara şöyle söyleyecek. Eşhedü billahi diyor, Allah'a şahitlik ederim ki enneni ben lemines sadıkin, ben doğru söyleyenlerdenim. Fîmâ rameytu bihi zevceti, kadınıma attığım şu e, beyanda. Fe fulanete minez zine, bu falan kişi zinadandır, hamile kaldı. Bu falan karnındaki çocuk zinadandır. Ve enne hâze felanem minez zine, falan zina yapmıştır. Yani hanımına dair zina yaptığına dair bildirecek. Bir de ve enne hâzel velede minez zine, ve bu hanımın karnındaki çocuk zinadandır diyecek. Ve leyse minni, benden değildir. Arba'a merratin. Bu şeyi dört, dört kere tekrarlayacak bu cümleyi. Ve yekulu fil hamiseti fi merratil hamiseti, beşinci defada şöyle diyecek. Ba'de en ya'izahu'l hakim. Hakim ona vaaz verdikten sonra, bak li'an yaparsan şöyle olur, yalancı çıkarsan iftira, haddi kazıf ya da cezası verilir şeklinde e, hakim, hakim ona E, bildirimini yaptıktan sonra, nasihatını yaptıktan sonra, vaazını yaptıktan sonra o şahıs, erkek şahıs beşincide şöyle diyecek. Ve aleyye la'netullahi, Allah'ın laneti benim üzerimde olsun diyecek. İn kuntu in kuntu minel kâzibin. Eğer yalan söyleyenlerden isem Allah'ın laneti benim üzerime olsun diyecek o kişi. Ve yeteallaku bili'anihi ve yeteallaku bili'anihi, o kişinin yaptığı li'an ile şu beş şey bağlanmış olacak. Hamsetu ahkamin, beş hüküm. Birincisi sukutul haddi anhu. Had o kişiden düşer. Ve vücud ve vücubul haddi aleyhe. O kadına had olacak. Zina haddi meydana gelmiş olacak. Ve zevalul firaşi, bir de yataklarını birbirinden ayıracaklar. Ve nefyul veledi, ve o çocuğun kendi çocuğu olmadığı kesinleşecek. Ve tahrimu alel ebedi, ve ebediyen birbirine haram olacaklar. Şu beş hüküm meydana gelecek. Ve yeskutul haddu anhe, o kadının üzerinden de zina haddi meydana e, düşmüş olacak. Yani zina haddi uygulamaktan düşecek. Bi en tul'ine, kadın da li'an yaparsa ondan da zina e, zina haddi ortadan kalkacak. Fetekule, kadın da şöyle diyecek. Eşhedü billahi, Allah'a şahit Allah'a şahit ederim ki, Allah'a şahitlik ederim ki enne fulanen, bu falan kişi, hâze bu leminel kâzibin, yalan söyleyenlerdendir. Fîmâ ramâni bihi minez zine, bana attığı zina iftirasında yalan söyleyen, söyleyendir. Arba'a merrat, kadın bunu dört defa söyleyecek. Ve tekulu fi fil merratil hamiseti, beşinci seferde şöyle diyecek. Ba'de en ya'izel hakim, hakim, hakim ona öğüt verdikten sonra beşincide o kadın şöyle diyecek. Ve enne gadabullahi, Allah'ın gazabı, ve aleyye gadabullahi, Allah'ın gazabı, ve o kadın beşincide şöyle diyecek. Ve aleyye gadabullahi, Allah'ın gazabı benim üzerime olsun diyecek. İn kâne mines sadıkîn, şu falan kişi doğru söyleyenlerdense Allah'ın gazabı benim üzerime olsun diyecek o kadın. Ve bu şekilde öyle söylediği takdirde onun üzerinden de zina haddi düşmüş olacak. Gayet ihtisar metnimiz bu şekildeydi. İnşallah şimdi açıklamasını okumaya çalışalım.
Li'an lügatte uzaklık manasına gelen lan, le'an kelimesinden türetilmiştir. Şeriatta ise yatağını kirletip şeref ve haysiyetine leke süren hanımına zina isnat etmek zorunda kalan bir erkeğe delil teşkil eden bazı hususi kelimelerdir. Ve bu şekildeydi. Ee, detaylı bilgi vermedi çünkü detaylı bilgi e, kendisi e, Gayetül İhtisar metninde bayağı detaylıydı. İnşallah Allah kimseyi bu durumlara düşürmesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi ecmaîn. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.